Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yeni bir Minecraft bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar. E, sabahleyin Şule Zengin kanalında e, video attım arkadaşlar. E, bu arada abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. E, arkadaşlar şimdi Minecraft'ta e, yeni şeyler yapacağız. Arkadaşlar bu arada ne yaptım biliyor musunuz? Ee, ben şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Ee, Şule kanalı var ya, orada Minecraft'ı ben ben çocuk e, şey yaptım ya. Ben burada Minecraft'ı sileceğim, tamam mı? Hadi bay bay Minecraft. Bakın Minecraft şimdi gitti. Google'a giriyorum. Ben e, Minecraft yazacağız. Hadi çık. Heh, Minecraft. Minecraft. Bed. Bed çocuk et son. üç. Ücretsiz indir. Ha. Şimdi arkadaşlar buraya giriyorum, tamam mı? Ee, burada inde, indir falan var. İndirmeyi başlattım. Bu kadar. Şimdi burada yüklenecek diye düşünüyorum. Hadi. Ha, dosya indiriliyor. Bakın burada dikkatli olun, dosya indiriliyor diyor. Bildirimlere bakın diyor. on beş saniye kaldı diyor. beş, dört, dört, iki. Bakın açıldı. Ee, nerede lan o? Ee, nerede? Bu mu? Yok, bu değil. Ee, nerede? O şey. Minecraft. Ee, yok galiba. Yok, bundan indiremedim. Benim indirdiğim başka bir şey vardı. Nerede o? Ee, Minecraft logosu falan var. Ee, falan var, yok. Yapmaya çalışacak. Bu muydu? Sağ. Ee, galiba buydu. Ee, ama Minecraft logosu olması gerekiyordu. Neyse indirelim buradan bir deneyeceğiz.
Evet. Şimdi e, indirmeyi deneyeceğiz yine. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada abone olup videoyu beğenmeyi asla unutmayın. Unutmayın bak. La benim indirdim nerede? Uygun değil diyor yine ya. Sultan bir işe yaramıyor. Ee, bir giremedi ya. Minecraft indir. Minecraft indir. Aa, ücretli diyor. Ee, nerede o? Java Edition indir. Ya indirmek istiyorum kardeşim. İndir. Tamam, bu kadar. Bu kadar. İndir. Tekrar indirirsin istiyorum. Dosya indiriliyor. Benim e, istediğim bir tane vardı da yapmıştım. Bir saniye kaldı. Ah. Lütfen açıl ya. Lütfen. Yok, açılmıyor. Çık buradan, çık çık çık. Ya Minecraft yalan oldu. Vallahi. Ya indir işte. Ya olmuyor ya. Yok, burada değil. Minecraft Support direkt indir. Tamam ya, çık şuradan çık. Evet, sonunda diyor. Bakalım buna bir. Ee, bu muydu lan? Bu. Bu mu? Böyle resimler var mıydı bende? Yoktu galiba. Bir daha bakmayı düşünüyorum. İndir A P K diyeceğim. Aa, bu olabilir. Bakın bu olabilir. O, bu olabilir. Yine de indir lan. Bakın sizin için yapıyor bunlar arkadaşlar. Siz yine de yapmayın. Nerede lan? Nerede? Hah.
Bu indirilene kadar. Oho! Yok. Nasıl indireceğiz? Yok. Ee, nasıl indirecek ki? Şuraya gir. Ya sil be her şeyi. Arkadaşlar indirilmiyor. Galiba Minecraft videosu gelemeyecek. Duraklat diyeceğim. İptal. İptal ettim maalesef. Arkadaşlar galiba Minecraft videosu gelemeyecek. Maalesef. Ama şunu oynayabiliriz arkadaşlar. Ee, ama ben arkadaşlar gerçekten indireceğim. Tamam mı? Ama Metrocuk olmayacak ya. Neyse play diyelim. Olmayacak. Ama arkadaşlar ee, belki yapabilirim. Happy modda falan. Tamam mı? Şimdi şuradan bir geçelim. Şöyle, bir şöyle yapalım. Şimdi şöyle. Bakın bunu böyle yaptık. Bananayı da şuraya koyduk. Silahımızı şöyle koyalım. Allah! Yanlış yaptım. Hadi bakalım. Çok kontrol. Aha kendimi öldürdüm. Vallahi kendimi öldürdüm. Ne oldular? Ee, şunu ben aldıksam. Ya Allah deyip batırıyoruz. Allah olmadı. Ya Allah. Batırdık. Batır. Batır. Ee, tamam oldu. Şimdi kocaman bir tank göndereceğim onlara. Hadi bakalım. Hadi size iyi günler. Dere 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 dere.
Hemen. Ha, efendim. Tamam arkadaşlar, neyse video bu kadardı. Ama ben yine de e, sizin için Minecraft'ta edeceğim. Tamam, hadi bay bay.